Aleyna bi irsali Rasulihi Muhammed aleyhissalatu vesselam. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya'lemu khâinetel a'yuni ve mâ tuhfis sudur. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem kullun nâsi yagdu febâyi'un nefsehu femu'tikuha av mubikuha. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Cenab-ı Hak cümlemize hakkı hak bilip hakka uymayı, batılı batıl bilip batıldan kaçınmayı nasip ve müyesser eylesin. Cenab-ı Hak cümlemize Kur'an-ı Azimüşşan'a ve sünnet-i seniyyeye uygun güzel bir hayat yaşamayı ve böyle güzel bir hayat sonunda imanla kendisine kavuşmayı nasip ve müyesser eylesin. Cenab-ı Hak cümlemize sevdiği ve razı olduğu kulları gibi amel işlemeyi, sevdiği ve razı olduğu kullarının arasına girebilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Değerli müminler, Riyazu's Salihin dersimize devam ediyoruz. Bugün altmışıncı hadisi şerifle birlikte yeni bir konuya giriyoruz. İhmal ettiğimiz, önem vermediğimiz, göz ardı ettiğimiz bir konu. Her zaman tevekkül denince sebeplere sarılmaktan söz ederiz. Bir kul olarak önce sebeplere sarılacağız. Görevimizi yerine getireceğiz. Sonra Cenab-ı Hakk'a iltica edip Cenab-ı Hakk'ın yardımını dileyeceğiz. Şifa istiyorsak önce ilaç, hap, şurup, ameliyat ne gerekiyorsa yapacağız. Sonra şifayı Cenab-ı Hak'tan bekleyeceğiz. Yardım istiyorsak üzerimize düşen görevleri yerine getireceğiz.
Sonra Cenab-ı Hakk'a iltica edeceğiz. Rızık istiyorsak rızık arama, iş arama yollarına başvuracağız ve Cenab-ı Hakk'ın Er-Rezzak ismi şerifiyle rızık vermesini talep edeceğiz. Hep anlattığımız konu bu. E, gayet doğru. Yani Kur'an-ı Azimüşşan'ın ve Sünnet-i Seniyye'nin tavsiyeleri bu merkezde. Ama burada ihmal ettiğimiz bir husus var. Sebeplere sarılma güzel de musebbibul esbab, bütün bu sebepleri yaratan halikul esbab, bütün sebepleri yaratan Rabbimize ne kadar iltica ediyoruz. Olaydan önce de sonra da, olay devam ederken de Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Hazretlerine iltica etmek. Hiç ama hiç unutmayacağımız bir ayet-i kerimeyi arz ediyorum. وَهُوَ مَعَكُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ. Hadid suresi dördüncü ayet. وَهُوَ مَعَكُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ. Nerede olursanız olun, o sizinle beraberdir. وَهُوَ مَعَكُمْ. Allah sizinle beraberdir. اَيْنَمَا كُنْتُمْ. Her nerede olursanız olun. Bunun adı murakabedir. Bunun adı otokontroldür. Bunun adı Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Hazretlerinin sürekli bizimle beraber olduğumuz gerçeğidir. Sürekli beraber olduğu gerçeğidir. Rabbim benimle beraber. Nerede? Her yerde, her zaman, her olayda. Bunun farkında değiliz. Bu çünkü bir üst derece. Sebeplere sarılmak gayet güzel de sebepleri yaratan Cenab-ı Hakk'ı hatırlamak, Cenab-ı Hakk'a yönelmek, sebeplerden önce ve sonra, her zaman, her şart altında Ya Rabbi diyebilmek. İşte konumuz bu. İhmal ettiğimiz konu bu. Elimizden gelen bütün gayreti sarf ediyoruz. İş bulmak için, eş bulmak için, rızık kazanmak için, yardım, şifa için. Ama ihmal ettiğimiz konu Cenab-ı Hakk'a iltica etmek, yalvarıp yakarmak. Bu noktada kusurluyuz. Eksiğimiz çok. Gerektiği şekilde istemiyoruz.
Üzerimize düşen görevi, kulluk görevini bu noktada yerine getiremiyoruz. Ayet-i kerimeler evet, bize bunu işaret ediyor. اَلَّذ۪ي يَرَاكَ حِينَ تَقُومُ وَتَقَلُّبُكَ فِي السَّاجِدِ وَتَقَلُّبَكَ فِي السَّاجِدِينَ. Şuara suresi iki yüz on sekiz iki yüz on dokuz. Sen namaz kılarken, secde edenler arasında bulunurken seni gören Allah'tır. Her şeyi gören, bilen Cenab-ı Hak. İnna Allah la yehfa aleyhi şey'un fil ardı ve la fis sema. Ali İmran suresi beşinci ayet. Yerde ve göklerde bulunan hiçbir şey ona gizli kalmaz. يَعْلَمُ خَائِنَةَ الْاَعْيُنِ وَمَا تُخْفِي الصُّدُورِ. Gözlerin hain bakışlarını, gönüllerin gizlediğini en iyi bilen Allah'tır. Allah demek. La ilahe illallah demek. Cenab-ı Hakk'ın sürekli bizimle beraber olduğunu düşünmek. Konumuz bu. Bunun adı murakabedir. Otokontroldür. Sürekli bu durumu yaşamaktır.